Kalbiniz gururla çarpıyorsa, siz gerçek bir Türksünüz. Birinci olarak, cesaret. Eski savaşlardan günümüze kadar Türkler zorluklar karşısında her zaman korkusuzca durdular. İkinci olarak birlik. Türkler bir araya geldiğinde çelikten daha güçlü, kırılmaz bir bağ oluştururlar. Üçüncü olarak azim. Ne zorluk olursa olsun, Türkler ayağa kalkar, uyum sağlar ve üstesinden gelir. Dördüncü olarak misafirperverlik. Türkler sıcaklık ve cömertlikle herkesi ağırlar, yabancılardan dostlar edinir. Ve son olarak, beşinci olarak, zengin miras. Osmanlı İmparatorluğu'nun ihtişamından günümüze kadar Türk kültürü parıldıyor. İşte Türkleri yenilmez kılan 5 şey bunlar. Türk olmaktan gurur duyuyor musunuz? Paylaşın ve tüm dünya öğrensin.